Lavabo ne tarafta kardeş?
Girişte hemen sağda.
Peki bu fotoğraflardaki?
Babam.
Burada mı şimdi?
Nasıl?
Nerede lan? Çabuk söyleyin.
Burada değil, burada değil, yok.
Çabuk. Söyleyin.
Yok abi yok, bilmiyoruz. Dur dur dur. Dur abi dur, sakin ol.
Lan gel lan buraya. Bırak lan silahı. Bırak.
Kelepçele, kelepçele hemen.
Bıraksana beni, bırak. Bırak lan.
Kelepçele hemen.
Bırak.
Siz iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz baba, iyiyiz.
Götür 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 götür.
Hadi ablacığım, hadi kalk sen de, hadi hemen. Topla çocuğunu, hadi bizimle geliyorsun.
Ne oluyor ben anlamadım ki.
Kalk hadi hadi. Bak orada eşim.
Eşim olmadan gitmem bir yere.
Hadi. Hadi. Yürü. Yürü. Çabuk yürü.
Bıraksana lan. Bırak dedim lan.
Adem ne oluyor?
Bıraksana oğlum.
Lan bırak. Dur.
Geç geç.
Hadi sen arkaya bindir onları.
Geç.
Geç.
Geç ablacığım hadi.
Bırak silahını! Abi gelenler var.
Polis! Dur!
Herkes iyi mi?
İyi abi iyi.
Ambulans istiyorum. Tamam iste. Merkez 45-42. Bilinen yere acil ambulans istiyoruz.
Sendeki sağlam mı Emre? Domuz gibi. Sadece bayıldı.